Tekvando camiasının gerçekten elit antrenörlerden bir tanesiniz. Ülkemize yetiştirmiş olduğunuz elit milli sporcular. Maltepe'de kulübünüz var. Kulübünüz kaç branşta faaliyet gösteriyor? Tek branş tekvando mu? Başarı çıtanız nedir?
Ee, güzel bir soru sordunuz İrfan Bey. Ben e, her zaman şundan yanayım. Herkes bildiği işi yapmalı. E, biz de öyle yapıyoruz. E, yaklaşık yirmi altı yıldır aynı yerde e, mahallemize, ilçemize ve ülkemize hizmet ediyoruz. E, tek sadece tekvando branşı. Tabii bazen e, farklı branşlardan hocalar gelip e, salonumun antrenman olmadığı günler benden kiralamak e, suretiyle teklifte bulunuyorlar. Fakat kabul etmiyoruz. Neden? Çünkü orada biz onu yaptığımız zaman e, yanlış bir şeyle karşılaşıldığında adam çıkıp gidecek ama biz orada ilelebet baki kalacağız. Aynı zamanda da zaten biz bu e, büyük başarıları haftanın belli günü olarak çalışmıyoruz zaten. Hamdolsun e, her gün çalışıyoruz. E, çok çalışmadan ziyade bilinçli çalışıyoruz. Bu başarılar da bu şekilde geliyor.